Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Yeniceoba'yı, Yeniceoba esnafını ve Yeniceoba halkını tanıyacağımız güzel bir video çekmek istedik.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Yeniceoba, Cihanbeyli Belediyesi'ne bağlı bir mahalle olup muhtarımız Dede Arslan'dır. Mahallemizde 6000 civarında insan yaşamaktadır. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın mahallemize dönmesiyle 6000 civarındaki nüfusumuz 15 ila 18 bin arasına çıkmaktadır. Mahallemizin iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlı geçmektedir. Aynı zamanda yeraltı suyu bakımından da oldukça zengin bir rezerve sahiptir. Mahallemizin geçim kaynaklarını inceleyecek olursak, ilk sırada tarım ve hayvancılık gelmektedir. Resmi kayıtlara göre Yeniceoba'da 7 adet Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan tescilli arkeolojik sit alanı ve 1 adet tarihi konak bulunmaktadır. Cihanbeyli merkeze 35 kilometre uzaklıkta olan mahallemiz, çevre köylere uzaklığından bahsedecek olursak, Kütükuşağı 9 kilometre, Bulduk 12 kilometre, Kuşça 15 kilometre, Büyükbeşkavak 18 kilometre, Turanlar 18 kilometre, Çöl Yaylası 20 kilometre, Kelhasan 20 kilometre, Çimen 28 kilometre, Kandil 33 kilometre, Tüfekçipınar 33 kilometre, Sülüklü 35 kilometre mesafede yer almaktadır.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, for
İnsanlarımızın özel hayatlarına yönelik de sektörlerimiz bulunmaktadır. Bunları sıralayacak olursak 3 bayan kuaförü, 8 erkek kuaförü, 1 güzellik merkezi, 1 hanımlar lokali, 1 beyler lokali, 1 top sahası, 2 gelinlikçi, 8 giyim mağazası, 1 spor salonu ve 1 gümüşçü bulunmaktadır. Yeniceoba'nın hizmet sektöründe ilerlemesi gözle görülür derecede artmıştır. Hizmet sektörümüzden bahsedecek olursak 8 inşaat firması, 5 hırdavatçı, 4 inşaat malzemesi satış mağazası, 3 perdeci, 2 fotoğrafçı, 3 ayakkabı mağazası, 2 ayakkabı tamircisi, 4 beyaz eşya ve mobilya satış mağazası, 5 zahireci, 8 su tesisatçısı ve kaloriferci, 3 elektrikçi, 1 sigortacı, 3 muhasebeci, 5 otomotiv, 2 emlakçı, 3 sertifikalı tohum üreticisi, 8'den fazla oto ve halı yıkama, 3 kırtasiye, 5 terzi, 2 peyzaj, 2 ziraat mühendisi, 3 organizasyoncu, 2 çiçekçi ve 1 anahtarcımız bulunuyor. Sonuç itibariyle Yeniceoba'mızın içerisinde her daldan esnafın barındırdığı güzel bir mahalledir.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Kendini her geçen gün yenileyen ve geliştiren sanayimizden bahsetmezsek olmaz. Sanayimizde 5 oto servisi, 4 traktör servisi, 2 römork imalatı, 2 yedek parça, 1 kaportacı, 1 lokanta, 2 çay ocağı, 3 traktör tamircisi, 3 pencere imalathanesi, 5 mermer atölyesi, 1 traktör satış merkezi, 2 zahireci, 3 yıkamacı, 5 demir doğramacı ve 4 kaynakçı olmak üzere toplamda 50'ye yakın esnafımız bulunmaktadır.